Arkadaşlar öncelikle herkese iyi geceler dilerim. Şimdi bugün gözüme takılan yine bir güzel hisse senedi oldu. Bu hisse senedinin videosunu önceden üç hafta öncesi bir videosunu çekmiştik. E, o video çekiminden sonra e, A G Y O Atakule Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hisse senetleri çok güzel bir çıkış yaptığını sanırım hatırlıyorsunuz. Devamlı izleyen arkadaşlar mutlaka hatırlayacaklardır. Hatırlamayanlar varsa e, bu hisse senedinin üç hafta önceki geçmişte e, kanalımda yüklü videoları var. Bugün e, A G Y O tekrar çok güzel sinyaller üretmeye başladı. Biliyorsunuz fazla bir videomu, kısacık bir video olacak. E, bugün neden Atakule Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hisse senetleri dikkatimi çekti? Onu e, bir fazla detaylara inmeden şöyle görüyorsunuz, yani biliyorsunuz zaten yakın bir geçmiş zamanda bunun videosunu yapmıştım. Atakule Gayrimenkul hisselerinin çok güzel bir çıkış trendinde olduğunu söylemiştim. E, zaten o videomu yaptıktan sonra sanırım sanırım e, şöyle şöyle şuralarda dur bakayım. Sanırım şu tarihte on yedi Ekim'de bu hisse senedinin bir videosunu çekmiştik. O videodan sonra bu hisse senedi şöyle çok güzel bir yükseliş hareketi yaptı. Ne kadar yükselmiş onu da bir ölçelim bu arada fırsat bulmuşken. Yüzde otuz otuz bir yükseliş, yani bizim videomuzun üzerinden, bizim videomuzu yayınladıktan sonra yüzde otuz bir yükseliş yapmış. Fakat e, tabii yüzde otuz yükseldikten sonra hisse satışa uğradı. E, şöyle on virgül altmış bir puanı görmüştü. E, geçmiş videomu da köşeye ekleyeceğim. Tekrar izlersiniz e, o videoyu. Bugün şimdi e, Atakule Gayrimenkul hisseleri yüzde otuz e, şöyle bir e, düşüş hareketi yaptıktan sonra şöyle e, üç, e, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz iş günü oldu. Şöyle bir yatay sıkışma, yatay bobin hareketi yaptı, görüyorsunuz. Yatay bobin hareketi yaptı. Fakat e, bugün Atakule Gayrimenkul hisse senetleri çok güzel e, bir sinyal üretti. Çok güzel bir sinyal üretti. E, şurada görüyorsunuz. Şurada görüyorsunuz. Şu son mum. Bugün pazartesi günü Atakule Gayrimenkul hisse senetlerinin üretmiş olduğu yüzde beşlik çok güzel bir alım sinyali üretti. Çok güzel bir alım sinyali üretti.
E, elli beş günlük ortalaması yedi elli dördün üzerinde kapanış yaptı. E, sekiz sıfır dokuz yirmi iki günlük e, hareketli ortalamasının üzerinde kapanış yaptı. Şimdi ben bu hisse senedini e, tekrar takibe aldım. Zaten o yüzden e, tekrar ikinci videosunu çekme ihtiyacı duydum. Yani bu kadar güzel sinyal neden gelmiş olabilir? Bu kadar güzel bir sinyal Atakule Gayrimenkul hisse senetleri neden tekrar üretmiş olabilir diye düşündüğüm zaman e, tabi bilanço döneminde olduğumuzu devamlı söylüyoruz. Atakule Gayrimenkul'de e, bilançoları geldi ve açıklandı. Onu hemen birlikte okuyalım. Yani bu güzel sinyallerin sebebini araştırıyoruz. Neden Atakule bugün bu kadar e, güzel sinyal üretti, alım sinyali üretti? E, şöyle bilançolarını bir okuduğum zaman Atakule Gayrimenkul iki bin yirmi üç yılı dokuz aylık konsolide olmayan net kar oranı yirmi yedi milyon yedi yüz yirmi beş milyon lira. iki bin yirmi iki dokuz aylık bilançolarında altı milyon dokuz yüz yirmi bin yirmi altı milyon iki yüz doksan bir bin T L e, bir kar açıklıyor. Yani iki dönem arasında bir kıyaslama yaptığımız zaman iki bin dokuz aylık e, iki bin yirmi üç yılı dokuz aylık bilançolarında geçmiş döneme göre Atakule Gayrimenkul hisse senetleri bilançolarını, kar oranını aynı dönem içerisinde yüzde dört yüz dört yüz elli civarında artı e, olarak yükseltiyor. Bu Atakule Gayrimenkul'ün şu bölgelerde, şu bölgelerde resimde görüyorsunuz. Şu bölgelerdeki bu güzel, e, hiç bozulmayan yükseliş trendini neden yaptığını oluyor. Demek ki küçük yatırımcıların sizin benim bilmediği şeyler e, bazı yatırımcılar tarafından önceden e, biliniyor veya da e, takip ediliyor. Atakule Gayrimenkul e, dokuz aylık bilançolarında geçen yılın aynı dönemine göre bilançolarını yüzde dört yüz elli oranında artırıyor ve bugün yüzde beşlik, hatta ben izlediğim kadarıyla günde gün içinde yüzde yedi yüzde sekizleri gördü. Tavana mı gidiyor diye düşündüğüm zaman tavana gidemedi. O da akşamüstü endeks bir satış baskısına yedi biliyorsunuz. Ee, şöyle Şöyle yüzde beşlik çok güzel alım sinyali üretti. Ee, yine benim takibime girdi Atakule Gayrimenkul hisseleri. Bu yük, bu güzel e, alım sinyalini yarın öbür gün hafta sonuna kadar e, tekrar böyle bir çıkış e, trendine çevirebilir mi diye tekrar e, dikkatleri üzerine çevirdi. Onun sebebini de ben bilançolara bağlıyorum. Bilançolara bağlıyorum. Çok güzel bilançolar açıkladı. İnşallah bunun etkisi geçen gün on altmışa kadar çıkmıştı geçen üç hafta önce çektiğimiz videoda. Şöyle zirve noktasını da belirtecek. Şurada on altmış, şu bölgede on altmış seviyesine çıktığını zaten hep birlikte izlemiştik. Ee, yani harika bir sinyal üretti. İnşallah gerisini geri gerisini devam ettirir. Ee, yukarıdan alan yatırımcılar, e, ekside olan arkadaşlar varsa yani bu hisseye kesinlikle korkmanıza gerek yok. Gerçekten Atakule Gayrimenkul yatırım ortaklığı hisseleri çok güzel sinyaller üretiyor. Yani bu sinyali uzatabilirse, endekste yardımcı olabilirse e, yine e, test etmiş olduğu eski zirveye çıkar mı diye düşünüyorum. Şimdi e, kısaca bu videoyu acil olarak çektim. Çünkü yeni keşfettim. Bugün çok güzel sinyal üretmiş. E, dikkatimi çekti. O yüzden hemen dedim bu e, Atakule Gayrimenkul'e bir video çekelim. E, bizim abonelerimiz faydalansın dedim, yani bu hisse senedinden faydalansınlar. E, şimdi bu da Atakule Gayrimenkul yatırım hisselerinde kısacık söylemek istediklerim bu kadar. Ee, şurada videomu görüyorsunuz. Ee, videonun köşesinde görüyorsunuz. Ee, gün içerisinde sıkıştığınız, e, böyle tıkandığınız, çaresiz kaldığınız bir şey olursa e, köşede WhatsApp hattımı yazdım. Oradan elinizdeki hisse senetleri hakkında takıldığınız zamanlarda benden yardım isteyebilirsiniz. Öyle bir durum karşısında ben elimden gelen yardımı e, yaparım. WhatsApp üzerinden hisselerinizin son durumunu anlık olarak e, WhatsApp üzerinden görüntülü olarak grafiklerini atabilirim. E, ne söylediklerini size e, bilgi verebilirim. Öyle bir yardıma ihtiyacınız olursa kesinlikle tereddüt etmeden e, WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. E, son olarak da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olursanız, videolarımızı izlemeye devam ederseniz e, YouTube'un bize vermiş olduğu veya koymuş olduğu engellemeler, süreler dolunca, kalkınca canlı canlı hisse senedi analizleri yapacağız. Süreleri doldurmaya çalışıyoruz. E, YouTube'un e, şeyli kriterleri var.
dört bin saat izlenmesi, işte üç bin saat vesaire gibi çeşitli kuralları var. YouTube'un kuralları bunlar. Onları açtığımız zaman size söz veriyorum. Canlı yayında hisseleri, tavan hisseleri birlikte yakalayacağız. Canlı yayında tavan hisseleri birlikte yakalayacağız. O yüzden abone olun ve videolarımı bol bol izlemeye devam edin. Herkese iyi geceler.